Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kare motifli bebek battaniyesi modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel. Ortada papatya deseni var. Böyle motifleri göstereceğim. Önce motifin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Sonrasında birleştirmeyi ve kenarında yapımını göstereceğim. Bana gelen resimle aynı renkte yaptım. Sarı, krem ve pembe kullandım. Çok da güzel oldu. Yatak örtüsü de yapabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çanta bile örebilirsiniz, o kadar ki örebilirsiniz, o kadar ki güzel. Evet, ip olarak orta kalınlıkta bebe yünü kullandım. Bebek battaniyesi olacağı için. Tığ olarak da şöyle göstereyim. 6 numara 1.4 milimetrelik tığ. Önce sarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Sarı ipimi aldım. 5 tane zincir çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Ben ortadaki halkanın çok böyle büyük olmasını istemiyorum. O zaman onun için 5 tane çekiyorum. 6 da çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa 6 çekin. Öyle daha iyi olur. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. Şöyle 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bu yuvanın içine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığıma doladım. İki defa da çektiğim trabzan. Bir zincir, bir trabzan. Baştaki zincirle birlikte toplamda 12 tane trabzan olacak. Aralarda bir zincir. Evet, baştaki zincirle birlikte toplamda 12 tane trabzanım oldu. En son bir zincir çektim. İlk yaptığım zincirin üzerine tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. 2 zincir çekiyorum ipimi. Kesiyorum. Evet, çok kısa kesmedim. Birazdan saklayacağım diye onu. Şimdi krem, açık krem ya da beyaz ipimizi alıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bunu geriye doğru yatırıp şöyle bir zincir çektiğimiz yuvaya başına dolamadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Aynı yuvaya alttan giriyorum, ilmeği aldım. İlk önce tek, sonra 2, sonra 2 çektim. Son ilmeği çekmedim. Yine 2 doladım. Aynı yuvaya alttan giriyorum, ilmeği alıyorum. İlk önce tek, sonra 2, sonra 2 çektim. Son ilmeği çekmiyoruz. Tığıma doladım, üçünü bir çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına böyle trabzanların tepesine değil araya Batıyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek, sonra 2, 2 dolamayı unutmuşum. Evet, 2 doluyoruz. Alttan giriyorum. İlk önce tek, sonra 2, sonra 2 çektim. Son bir taneyi çekmiyorum. Yine alttan giriyorum. İlk önce tek, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Son ilmeği çekmiyoruz. 2 doladım. Aynı şekilde ilk önce tek, sonra 2, sonra 2 çektim. Sonuncuyu çekmiyorum. Dolayıp 4 ilmeği bir çekiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma yine aynı şekilde 2 doladım. Sıradaki bir zincir yuvasına aynı şekilde yarım trabzanlar diyelim arkadaşlar. Tam çekmediğimiz için yarım trabzan yapıyoruz. 3 tane. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Ve sonra hepsini bir kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Evet, bu şekilde yine 12 tane olacak. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim en son 3 zincir çektim. İlk yaptığımın tepesine tığ batırdım. İlmeği alıyorum, ilmeğin içinden geçiriyorum. Şöyle 2 zincir, ipimi kesiyorum. Pembe ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle bu ipi geriye doğru yatırıp saklamak adına üzerine batıyorum. Başına dolamadan 1, 2, 3 zincir çektim, tığıma doladım. Bir dolayıp iki defa da çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Bir doluyoruz, iki defa da çekiyoruz. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3. Buranın köşe olmasını istedim. O yüzden 2 tane 3 trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum, tığıma doladım. Sıradaki yuvaya 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Bir zincir, tığıma doladım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum, tığıma doladım. Sıradaki yuvaya, burayı da köşe olarak kullanacağız. O yüzden 3 trabzan.
2 zincir, aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3, bir zincir. Burada 6 trabzan battığımız için 2 zincir çekiyoruz. Buralarda geçişlerde bir zincir çekiyoruz. Battaniye olacağı için şöyle çok seyrek olmasını istemiyorum. Bir zincir, sıradaki yuvaya yine 3 trabzan, bir zincir, sıradaki yuvaya 3 trabzan, bir zincir. Bakın 2 tane 3 trabzan yaptıktan sonra üçüncüye köşe yapıyoruz. 3 trabzan, 2 zincir, aynı yere 3 trabzan. Bir zincir çekiyorum. Evet, yine iki tanesine 3 trabzan yapacağım. Burayı köşe olarak yapacağım. Sonra 2 tane 3 trabzan. Sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim 4 tane köşem oldu. Bir zincir çektim en son. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Şöyle buradaki trabzanın üzerine batıyorum. Ortaya gelmek istiyorum o yüzden. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Bir de bu zincir yuvasına alttan giriyorum. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. 3 tane zincir çekiyorum. Köşeye gelmiş olduk. Tığıma doladım. Aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Yine bir dolayıp 2 defa da çekiyorum. 2 zincir. Burası köşe olduğu için 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyoruz. Evet, diğer 3 trabzanımı da yaptım. Bir zincir çekiyorum, tığıma doladım. Buradaki bir zincir çektiğimiz ilk yuvaya 3 trabzan yapıyoruz. 2 3. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki bir zincir çektiğim yuvaya 3 trabzan yapıyorum. 2 3. Bir zincir, sıradaki yuvaya da 3 trabzan. Bir zincir tığıma doladım. Köşeye geldim. Gördüğünüz gibi 2 zincir çektiğim yere yine oraya 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum.
Yine bir zincir çekiyoruz. Sıradaki yuvaya 3 trabzan, 2 3, bir zincir. Evet, eminim anladınız arkadaşlar. Her yuvaya 3 trabzan, köşelere 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, o şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. En son bir zincir çekmiştim. İlk yaptığım zincirin köşesine üzerine tığ batırdım, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 2 zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet. Krem ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Yine köşeden başlamak istiyorum. Bunu sıranın sonunda saklarım. Şöyle yatırıp buraya sabitliyorum. 3 zincir. Yine köşe olduğu için 3 trabzan, zincirle birlikte 3 olacak. 2 zincir, 3 trabzan yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyorum, tığıma doladım. Sıradaki bir zincir yuvasına 3 trabzan. Bir zincir, sıradaki yuvaya 3 trabzan. 2 3. Eminim anladınız, o yüzden biraz hızlandım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. Bir zincir, sıradaki yuvaya 3 trabzan. Bir zincir, tığıma doladım. Köşeye geldiğim için 3 trabzan, 2 zincir, aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. Bir zincir. Evet, aradaki üçlü trabzanlarımız gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Köşelerde aynı şekilde devam ediyor. Bu şekilde sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Dilerseniz arkadaşlar bu sırayı yaparken de ekleyebilinirdi. Ama bana gelen resimdeki gibi yapacağım ben. O şekilde şu zincir çektiğimiz yerlerde karşıya ekleyebiliriz. En son bir zincir çektim. İlk yaptığım tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 2 zincir, İpimi kesiyorum.
Şöyle ipimizi de arkaya çevirip saklayalım. Evet, görünen ipler varsa onları kesebiliriz. Zaten sakladık. Fazlasını alalım. Dikerek de birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Öyle de güzel olur. Evet, şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Bir zincir çekiyorum. Bunun köşesine, diğerinde denk gelen köşesine başına dolamadan batıyorum. Bu yöntemi eminim çoğunuz biliyorsunuz. Genelde böyle birleştiriliyor artık. İki trabzana birden başına dolamadan batıyorum. Böyle hem öndekine hem arkadakine, ikisine bir batıyoruz. Aynı sayıda olduğu için denk geliyor. Evet, zincire gelince zincire de bir tane batıyorum. Trabzana gelince arkadaki trabzanla birlikte batıyorum. Böyle ikisine bir batarak devam ediyoruz. Zincire gelince alttan giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde köşeye kadar gelelim. Evet, köşeye kadar geldim. Mesela diğer ikisini de birleştirmek istiyorum. Devam ettireceğim çünkü. Boyut olarak boyutunu söylemedim arkadaşlar. 1 metrekare genelde ideal arkadaşlar. 95-100 santim, en az 95 olsun. O ideal arkadaşlar. Öyle 1 metrekare olasıya kadar şöyle motifleri yan yana üst üste yerleştirip yaparsınız. Evet, karşıya geçiyorum. Yine ikisinin köşesine başına dolamadan batıyorum. Sonrasında yine trabzanlara batıyoruz. Böyle. Evet, böyle. Bu şekilde bitirdikten sonra buradan geleceksiniz. Buradan da bir zincir çekip bir zincir çekip buraya batacaksınız arkadaşlar. Önce buraya, buradan sonra zincir çekmeye de bilirsiniz. Buraya da buraya batacaksınız. Eminim anladınız. Şimdi kenarını göstereceğim. Evet, kenarını anlatacağım. Bana gelen resimde bir sıra trabzan gitmişti beyazla. Şöyle şuradan başlayayım ki Köşeyi dönmeyi de göstereceğim o yüzden. Şöyle 2 zincir çektim. Her bir trabzana bir trabzan yaparak ilerliyorum. Köşeye geldim. 3 trabzan. 2 3 2 zincir. Aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3. Sonra her bir trabzana bir trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet, dönüş köşelerde bu şekilde yaparsınız. Sonrasında her bir trabzana bir batıyorum. Buradaki zincire de bir tane batıyorum. Evet, buradaki zincire geri böyle alttan girerek yapıyorum. Öyle daha güzel durdu. Sonrasında her bir trabzana bir batarak devam ediyoruz. Böyle zincire gelince bir tane, trabzana gelince her birine bir tane. Böyle bu şekilde tamamen etrafını bir sıra gidersiniz arkadaşlar. Ben biraz daha öreyim. Evet, sonrasında da bir sıra pembeyle şöyle pembe ipimi buraya sabitliyorum. Sık iğne gidilmişti arkadaşlar. Her birine bir tane sık iğne yapıyoruz. Dilerseniz trabzan da yapabilirsiniz. Evet, köşeye geldim. Köşeye 1 2 3 sık iğne yapıyorum. Sonra her birine bir batarak devam ediyorum. Evet, bu sırada bu şekildeydi. Böyle dediğim gibi tamamen etrafını gidersiniz. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Evet, son sırada şöyle beyaz ipimizle zincir çekiyoruz. Buraya başına dolamadan batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir sık iğne atlıyorum, ikinciye batıyorum. 3 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. 3 zincir, tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. 3 zincir, tekrar aynı yere batıyoruz. Evet, eminim anladınız. Şöyle biraz daha yapayım ben.
Evet, son kenar bu şekildeydi arkadaşlar. Daha farklı yapabilirsiniz. Bu da hoş olmuş bence. Böyle İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsiz biliyorsunuz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Daha güzel modellerle karşınıza gelirim inşallah. Sizi çok seviyorum. Örenhanım.com web sayfamı da ziyaret etmeyi unutmayın. Instagram hesabım örenhanım_emine, oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.